Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde anne ve baba olmak için gün sayan Sinem Kobal ve Kenan İmirzalıoğlu çifti Nişantaşı'nda doktor kontrolünden çıkarken objektiflere yansıdı. Muhabirlerin sorularını yanıtlayan İmirzalıoğlu, çok şükür her şey yolunda. Son iki ayımız kaldı. Allah nazarlardan saklasın ifadelerini kullandı. Yaklaşık yedi aylık hamile olan Kobal, her şey yolunda, kontrole geldik şeklinde konuştu. Şöyle ki arkadaşlar, yedi aylık hamile olan Sinem Kobal'a kayınvalidesi Yıldız İmirzalıoğlu da Ankara'nın Bala ilçesinde bahçede yetiştirdiği domateslerden yaptığı kışlık konserveler gönderdi. Gelinin doğal beslenmesi için kaynanası elinden geleni yapıyor. Sinem Kobal ise İmirzalıoğlu'nun bu hareketini Instagram'ında paylaşarak kalp emojisini bıraktı. Çift inşallah bebeklerini sağ salim kucaklarına alır. Benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğendiniz. Hoşça kalın.